There's a tax on paid either in coin or in blood.
Herkese merhaba, ben Doğukan. Bir sonraki bölümden görüşürüz. üç tane atlı geldi. Bak atlı geldi, atlı. Ben tekim. Birliğimizi ilk atlı askerimizi alacağız arkadaşlar. Hayırlı olsun. Ah, atış hızımız nasıl? Tüh, gelmedi bu. Birinin yaralanması lazım. Biri yaralanması çok iyi. Eğer ki ona atlı asker alırsam o dandik piyadelere karşı çok çok avantaj sağlarız ve aha bir geldi. Sen de gel bakayım. Gelmedi sen. Neyse güzel. beş seviye atladık bu arada. Nice. Gurur duydum. Hoş geldin. Bir de bunlar upgrade alıyor. Bunlar bir upgrade alıyor. Çok iyi. Yürüyen bakalım. Ben buraya bırakmam. Ben burada spawn point. Bidi bidi bodo bodo. Aha, this is my shit. All the girls in me.
Aye. What have we here? There's
Ne oluyor? Aa. Aa, ok yedim. Kurşun yedim. Sol yanımdan. Amanın aman. Biri öldü. Biri yaralandı. Şuna bir tane salam, salam verildi. Bana hız at lazım. Bu böyle olacak işte çünkü. Bak şimdi sadece piyade olunca sıkıntı yok. Yani. Sadece fizik bunlar yakıncı olsa bir şey yok. Bunlar bak korumak için iyi biliyor. Benim arkamda kalıyor. Eskiden böyle durmuyordu. Gel. Gelen var mı? Bana gelen yok değil mi bana? Şundan biri bana gelse çok güzel olur. Hayır hayır hayır. Hasar yiyeceğiz, yemedik hasarı, güzel. Atamadım da. Çok güzel, çok güzel. Şimdi mermileri bitecek. Bekleyeceğiz yani. Bir şey yok. Ya yine elli bir oldu. Tamam, biz bir tane bir seviyede aldık. Güzel oldu. elli bir almamız güzel. Bu arada fark ettim bilmiyorum. Benim artık başka bir silahım yok elimde. Sadece yay var. Kılıcı falan bıraktım. Full ok aldım. En verimlisi böyle arkadaşlar. Tavsiye ediyorum. Yani çünkü yakın menzilden girince tek yeme ihtimaliniz var. O yüzden ne gerek var ki?
Ne zaman bitecek bu cephaneler acaba? Bunların bir tane sadağı var sanırım. yirmi beş ok falan. Aha geldi. Gel. Allah'tan zırh koruyor. Aa bu zırhlı. Bu ne bu? Akıncı bu. Aa. Bu bayağı sağlam zırhı var bunun. Bunu almam lazım benim. dört seviye asker falan sanırım bu. Akıncı öldü mü ki hani önce o. Ya. Yes geldi bana. <laughs> Gel bakayım buraya. Denizden çıkmış buz gibi tatlı ok ister misin? İstemedi. Keşke buz gibi tatlı alsaydık. üç, iki, bir. Aa, ölmedim. Gözümü kapatıp vuracağım bir dakika dur. Artistik değil mi oğlum? Geliyor, geliyor. Kılıçdaroğlu. Gözümü kapatmaya değmezdik. Kılıçlar deyince çünkü. elli altı otuz altı yapıştır. Bir tane geldi Akıncı. Akıncı dört seviyesi. Bu yükseliyor. Oha, K muhafızı oluyor bu. Bugünlük kaç para harcıyordu abi? Günlük sekiz. Sen çok para yiyorsun. Sen kaç para harcıyorsun? Günlük üç. Şimdi biz Akıncı yapabiliyoruz en fazla. Aa parmağımla yapamıyorum. Akıncı akıncıda kalıyor tamam. Akıncı akıncıda kalıyor. Okey. Sorun. Ayakkabı ayakkabı nasıl? Mızrak falan. Aa aa aa. Aa. Ya alayım ben bunu ya. Şapşik. Tamam. Buraya gidelim bir. Şimdi elime üç tane bozkırtı geçti. Ben bunu ama satmak istemiyorum ama şu anda satmam gerekiyor. Bunu böyle aldım. Şimdi askerleri yanıma almak istemiyorum çünkü atlı asker avlayacağız, tamam mı? Bilginiz olsun. Atlı asker avlayacağız. Bu çok önemli bir kilit nokta. Yemek gelmedi elimize. Başka da bir şeyden gerekiyor şu anda. Buradan hedefim şu. Bir ağır eğimli yay almasak da bozkır işi savaş yayı alsam güzel olur. Bu beni bir süre götürür. Tamam mı? Hızı var, delicisi var falan. Şimdi bunu alıp diğer tarafa geçince çok büyük avantaj sağlar. Burada pek yok. Bir de bunun yanına bir iki ince ok. Yani yaklaşık bana sekiz dokuz K para lazım.
Biraz burada bekleyelim. İlk bir turnuvaya girelim. Turnuvada bir bahis çakalım. Yani Atlas'a gelmeye başladı. yedi oldu. Ben beş tane de şey alayım gidelim ya. Atlas'a gidelim buradan. Ya bu arada fazla atla gelirse benim yağmacıları atarım. Hop. Oo, bunlar leş gibi olmuş. Arenaya git. Turnuvaya katıl. Deri kaban. Okey tamam olur. Kaban da lazım bize malum. Zırhımız da yok. Bok gibi zırh ama. Ya bakalım. Bu arada Kuzey Etin arkadaşlar şey çok zordur ha. Aa öldü lan ya. Ne alaka? Ya ben manyak mıyım, ben neyim ya? Ben var ya ben ne... Ya ben kral mıyım neyim ya? Her attığım gol oluyor ya. Tamam neyse. Aha verdik şeye bak. otuz beş vurduk, güzel oldu. on yedi vurduk, kötü oldu. Darkan. Abi karşı Darkan verdiler. Tamam piyade öldü. Tüy yaralanınca kendime geldi sandım bir anda. Tutturamıyoruz bu arada. Tamam. Bu arada derdim şu. Aa, buradan da ben sik. Şimdi işte buradan skill kasabiliyoruz arkadaşlar. O yüzden skill kasma derdindeyim. Tamam. Artık öldürür müsünüz rica etsem? Hep ben öldüreceğim ya. Hep ben öldüreceğim. Böyle olmaz ama. Bunlar anlaşılmaz biz böyle. Tam bizim adam vur. Bak o bizim adam vuracakken ben ona vururum ki. Bizim adam ay diğerinin atına vurduk. Darkan yine karşımda. Aha this my shit. Oldu Darkan is my bit. Gel. Gel ya. Kılıcımın tadı anasının nikahı. Abi ölmüyor musun sen? Gel. Ölümsüz aşklar var da ölmeyen Darkan var mı?
Ya, Kuzey'in şeyini sevmiyorum arkadaşlar. Yani Kuzey'in sevmediğim yanı şu. At üstüne savaş bitmiyor. Hani aklımı mızrakla verse tamam diyeceğim yani. Hiçbir şey de yok. Şimdi elime gönderi verecek değil mi? Aa, at verdiler. Neyse. Oh. Spam gaming. Spam spam bam. bin altı yüz kazandık. Spam spam bam. Bu çok ağır, ben bunu almam. Bu nasıl gözüküyor? Spam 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 skilllerimizi verelim. Az önce vermemişiz. Yaylara delme hasarı var. Silah doldurup hareket hızı yaptırımı. Taarruz hasarı manevra. Her zaman manevradır. Gönder silah gelmiş elimize. At sırtını gönder silah. Yaya olduğunu gönder silah. Süvarilere karşı. At üstünde yapalım gönder silah. beş tane normal sıradan çapulcu geldi. Yani beş tane çapulcu var elimizde. Ne yapalım onu diye. Öldürelim bari yani. Hey. Price mother father. Mesafe yaklaştı bayağı bu arada. Ben tepeden korktum. Aa, öldü mü? Tepeyi terk eden okçular merhabalar. Ben terk etmedim. Helal olsun bana vurdunuz ya. <laughs> Tamam. Yani malzeme geldi temelde. Olsun. yüzde on hasar yemiş olduk. Bu beni üzer mi? Çok koyacağını sanmıyorum. Şu ilerlemeye devam edelim. Ben Mesu'ya vardı, görev yapmaya gerek yok boşa. Aa, burası Sina Yarımadası gibi duruyor. Tarih bilenler geldiler. Şimdi bir şerit çapulcu gibi geziyoruz ortada. Olsun. Bir de adam ama onun avantajı şu arkadaşlar. Aa, adam yoksa para da harcamıyorum tamam ekstradan. Yani benim param da bitmiş olmuyor. Bana avantaj, büyük büyük avantajlar hepsi. Bakın yüz yetmiş kare diyor. Bir tık ilerleyelim şöyle. yüz elli, yüz olunca duracağız. Durabilirim artık yani. Neyse.
Gözümü kararttım. Tuttum. Böyle aldım. Surprise dedim. Attım. Vurdum. Sürpriz deyince vuruyorum. Adam öldü. Elimizi gel biraz güzel aslında. Yani o koruyucu yerine özellikle çok daha iyi koruyucu yerine göre. Kafadan tek atabiliyoruz. Deri avantajı sayesinde. Şey, delici avantajı sayesinde. Aa, ayağımdan yedim. üç, iki, bir. Bence gayet avantaj böyle. Ya arkadaş böyle oynayacaksın tek başına zaten. Korkarak oynayacaksın. Yapacak bir şey yok. Taşın menzili gitti mi? Taşın elli metre menzili var lan. Ok kadar gitmiyor ya. Taş taşlı sniper mermisi. Anasını satayım. Earthbender. Ben Arrowbender'ım. Hiçbiri de bana gelmedi. Fark ettiniz mi? Yani dokuz yedi okey yetmiş beş. Aa bir seviye atladık. Güzel oldu. Hiçbir de kolluk gelmedi elimize. Neyse kolluk da buluruz herhalde ya. Bir seviye atlamış olduk. Yaya olarak. yüzde otuz ikna, ikna ihtimali diyor. Aa. Hani bana gelmeyi ikna edebilir mi adamlar acaba? İkna aldım ya. İkna kaybet önemlidir. Şuraya bir iyilik veriyorum. Bir tane buradan ok vereyim. Ok hızlıca açsın. Avantaj sağlasın diyeceğim. Buna daha var. Buna daha var. At üstünde koşmak ok. yetmiş üç var şeyim. İdare yetmiş üç can iyidir. Biz diri tutar. Buradan bir Araplara gideyim bakayım. Araplara giderken bir darbe yerse diyorsun. Ar Aa, yemedik. Böyle böyle ha, geldi geldi geldi. Geldi benim tipini sevdiklerim gel. Oh. Tamam. Asker sayısı ne kadar yakınsa o kadar ya o şey ne kadar azsa o kadar yakın atıyor siz bu arada savaşları. Mesela diğerleri yüz elli falan da bu yetmiş altı. Niye hepsi ölüyor ya? Hiç yaralı gelmiyor buna. Et geldi. Hani.
Dıdım dıdım dım dırırırım. Ben buraya geri geliyorum şimdi. Burası bizim işimize yaramaz. Yukarı şimdi çıkmış şey yapacağım. Bozkır avcısı lazım. Gidin gireyim. Aa dur, Onkit var. Ayaküstü bu durmadan size bir görev verildi. Onkit selamünaleyküm. Aa. Neyse görüşürüz.
What have we here?
Bozkırlardan koşa koşa sar beni. Üçün bir tanesi gelse güzel olur bizim için. Bak gelsin. Şimdi güzel bir sadak lazım bize. Güzel ok lazım. elli üç vurdu. Diğer Hakan geliyor. Ses kasmak önemli burada ya. Biri geldi bana. Sorun değil o da. Yani o kadar deli, deli sıkıntımız yok benim bize. üç, iki, bir. Ya hak! Biri geldi. Okey tamam, hiç sıkıntı yok benim için. Atçılığın da iyi seviye atladı. O da güzel. Avantaj. Hepsi avantaj. <clears throat> Devam. Ayakkabımız artı bir olmuş. Tamam.
Halt! You.
Çok güzel. Böyle ufak mı böyle yok. Tek kişi olunca iyi toparlıyoruz. Dediğim gibi. Tabii ki yedi sekiz falan gelirse sarpa sarabilir işler ama yapacak bir şey yok. Bak biri daha katılmış oldu bana. Arkadaşlar atlı okçuları atın üstüne öldürmemiz çok çok zor. Hani ben benim şu an sekiz yüz seksen saatim var. Ben beceremiyorum. Hani diyebilirsiniz abi sen beceriksizsin. E olabilir tamam. Neyse. O yüzden oku bitince bana doğru koşarken kafasına ok atıp öldürmek suretiyle rahatlıyorum. İyi geliyor. Size tavsiye ederim. Öyle daha kolay. Beceremedim mesela. Ben niye at denemiyorum ki ya?
Diğeri geliyor mu? Geliyor. Tamam. Bir gün böyle oynuyorum. On altı on yedi tane atlı var. O zamanlar bir de şeyim daha iyi. Aa, atım daha iyi. Ay burada bir durdum. Bir atlardan blok oluşturuyorum kendime. Aman aman. Ama şey ben en zor oynadım o zaman. Şu an hala oynuyorum. Hani serim var da. YouTube'a veya başka bir yere göstermiyorum. Çünkü çok zor. Hani insanlar izlerken sıkılıyor. Yani Iron Man modu oynuyorum. Tabii vurdu ki. Iron Man modu oynuyorum. İyi geliyor. Aa geldi mi bana? Geldi bir tane. Okey. Ye-, ah, yetmiş beş oldu. Güzel oldu. dokuz da böyle. Oh, ne güzel ne güzel. Zeytin de gelmiş. Olur abi yeriz. Tamam. Skill'in birinci seviyesini arttıralım. Dönerken yaptığım yay do-, yağ doldurma hızı. Yay doldurma hızı diyorum. Başka bir şey demiyorum.
Stop right there.
Normalde dönerken yap, dönerken alıyordum hep evimi. Ama halledeceğimi düşünüyorum yani. Aklınızda bulunsun. Atlar size doğru koşarken sizin okunuz ona, onlara daha fazla hasar verir. Çünkü sizin okunuzun gittiği on kilometre ise o da size on geliyorsa sizin okunuz toplamda yirmi kilometre hasar hızlı bonus verir. Bu da çok çok büyük şey, büyük sayılar. Yanlış yaptım. Manevra kabiliyetinin yüksek olması da şu önemli. Adam yanıma geliyor ya. Ben böyle dönüyorum. Hiçbir şey yapamıyorum. Geliyor. Mesnevi'den ders aldım. İki burada diğeri nerede? İki kişi mi? Üç kişi yok mu? Ha, pardon. İki. Vurdum mu? Yok. Tüple. Çık tık çık tık çık çık. Birincilik elli beş olmuş. Güzel. Birincilik seviye atladı. seksen iki olmuş. Bu güzel. Biraz böyle uzun süre ama yapacak bir şey yok bu savaşta. Tüh.
O da şimdi koş güçlenmeye çalışacak. Bak böyle duracağım, tamam mı? Bana gelse de vuramayacak. <laughs> Ay çok güzel oldu. Bir kişi mi geldi bana sadece? Bu beni üzer. Ama çok da koymaz, ırgalamaz. Neyse. Büyük ok çantası. Hmm. otuz iki ok, yirmi. Neyse hepsi benim. Ay elli geldi, elli. Hey. Güzel. Sonunda sevindirici bir şey oldu.
Stop there.
Yine yedi kişi geldi arkadaşlar. İşte biraz sıkıyor evet. Siz de sıkmış olabilirim belki, bilmiyorum da. Atın savaş tuşuna yine bineğime can. Can. Şu lazım. Atın üstünde vurduğumuz şey. Ya, isabet yaptırımı da az. Kaç oldu elimizde? Şimdi Bozkır, Akıncı, Tanrıcı. beş tane fizik şey, yakın dövüşü var elimizde karşımızda. Kolum acıdı kolum. Kolumdan vurdunuz. Seni görmediğim için kendime kızıyorum. Bu arada atınızda biraz zıplayın, bilginiz olsun hani. Adama atınızı zıplarsanız daha iyi doşlama imkanınız var bazı şeyleri. Hızınız varsa zıplayabilirsiniz. Biri öldü. Ben mukaddes. Mukaddes sokar. Laf da sokarım, ok da sokarım. Üç kişi mi kaldı? Güzel. Buna ok çok az kaldı. Teşekkür ederim. Tamam, bitti birinin oku. Geliyorlar. İkisinin arasında biraz zaman olursa çok rahat olur benim için. Bakayım böyle iyi mi? İyi böyle. Tamam.
Aha this my shit aldı gelsin. Böyle olduk yani. Tamam. Bir kaldı. Artık bunu da ölürsek artık kapatıp gidelim yani. Arkadaşlar bunu ölürsem yayın dizisiyle katıp yerinden çıkıyorsunuz videodan. <laughs> Görüşürüz. Video bitti.